Mutfakta Hayat'tan kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem lezzetli hem de bol bol soslu, pratik kendi suyunda makarna tarifi ve bu arada hemen tarife geçmek için malzeme listemizi videomuzun sonunda açıklıyorum. Ayrıca malzemeleri açıklama kısmına her zamanki gibi yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Doğramadan önce ilk başta suyumuzu ocağa alıyorum. 6 bardak. Suyumuzu ocağa aldım. Güzelce kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Bu arada hemen malzemelerimizi doğramaya başlıyorum. Şöyle güzelce biberlerimizi ilk başta doğrayacağım. Hemen kapya biberlerimizi de doğruyorum. Şu içini isterseniz alın arkadaşlar, isterseniz almayın. Bu tamamen size kalmış. Kuru soğanlarımızı ince ince doğrayacağım. Tüm malzemelerimiz hazır. Ocağın başına geçiyorum. Ocağa tenceremi aldım. Ocağımızı da yaktım. Hemen şöyle sıvı yağımızı ilave ediyorum. Ayrıca bu sıvı yağımızın yarısı zeytinyağı, yarısı ayçiçeği yağı olarak kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarısını azaltarak nasıl dilerseniz. Hemen üzerine şöyle 3 diş sarımsak artı 2 baş soğanlarımızı da ilave ediyorum ve güzelce kavuracağım arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce sarımsak ve kuru soğanımızı karamelize yaptım. Hemen üzerine biberlerimizi alıyorum. Kapya biber ve köy biberimizi. Bu arada benim biberlerim küçük olduğu için köy biberimizi 4 tane, kapya biberimizi 2 tane kullandım. Birer tane azaltabilirsiniz eğer biberleriniz büyükse.
Yine biberlerimizin kapağını kapatıp tenceremizi, biberlerimizi o şekilde ara ara güzelce kavurdum arkadaşlar. Hemen üzerine domateslerimizi artı hemen bir tatlı kaşığı salçamızı da ilave ediyorum. Hemen karıştırıyorum. Tüm domateslere sulanmasını sağlayacağım. Kabuğunu atmasın diye domateslerimiz. Hemen bu aşamada şöyle güzelce ocağımızın altını kısıyorum arkadaşlar. 2 diş sarımsağım var. Şöyle 2 diş sarımsağımı öncelikle tencereme alıyorum. Domateslerimizin üzerine. Hemen silme bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Onu da ilave ettim. Sosumuza şöyle güzel bir tatlandıracağım öncelikle. Yine ocağımızın altını açıyorum. Tenceremizin harlı ateşi gitsin diye şöyle bir bardak soğuk su ilave ediyorum. Öncelikle bir kaynamasını bekleyeceğim. Güzelce makarnamızı da sosumuzun içerisine alıyorum. Sosumuzla buluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir de harmanlayacağım öncelikle. İsterseniz domatesin kabuklarını soyabilirsiniz. Ben soymadım. Yan tarafta suyumu daha önce güzelce almıştım, kaynatmıştım. 6 su bardağı, toplamda 7 su bardağı su olmuş oldu arkadaşlar. Yine şöyle güzelce bir kaynamasını bekleyeceğim. Pirinç pilavı pişirir gibi pişireceğim. Tüm lezzetler içerisine resmen hapsolacak. Makarnamız da çok lezzetli olacak diyebilirim. Evet, şöyle bir kaynasın. Evet, şöyle fokur fokur kaynıyor. Hemen damak tadımıza göre tuzumuzu ayarlayacağız. Ben şöyle bir bakıyorum. Biraz daha atmak istiyorum. Tam olmamış. Gayet güzel oldu tuzu. Şöyle hemen kapağımızı kapatıp ocağımızın altını iyice mum alevi kadar kısıyorum arkadaşlar. Aynı pirinç pilavı pişirir gibi. 15 dakika pilavımızı güzelce 15 dakika pişiriyoruz. Evet, mis kokulu makarnamız hazır. Şöyle hafif alttan karıştıracağım. 15 dakika güzelce dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. 15 dakikadan sonra servis aşamasına gidiyoruz. Evet, tarifimizi servis aldım. Birlikte güzelce tamamladık.
Bu arada hemen malzeme listemizi de veriyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ olmak üzere. 2 kuru soğan, 3 diş sarımsak, 4 köy biberi, 2 kapya biber, 3 domates, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 su bardağı soğuk su, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 silme tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 diş sarımsak, 1 paket makarna, 6 su bardağı kaynar su ve tarif hoşunuza gittiyse beğeni artı abone desteği yine beni çok mutlu eder. Daha farklı lezzetli, mis kokulu tariflerim de yine kanalımızda, bir göz atmanızı öneririm. Mutfakta hayat lezzet farkıyla, hafifliğiyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.